İstanbul'u gezmeye devam ediyoruz. Şu an Edirne Kapı semtine geldik. Bugün burada olmamızın özel bir sebebi var. Belki duymuşsunuzdur. 2020 senesinde restorasyona alınan Kariye, daha geçtiğimiz günlerde cami olarak ibadete açıldı 4 senenin ardından. Aslında orası bir kiliseydi. 1600 yıllık bir kiliseydi ve içerisindeki mozaik şöleni Avrupalıları İstanbul'a çekmeye yetiyordu. Şimdi biz de içerisine girip bu mozaiklerin son haline bakacağız ve son durumu size olabildiğince göstermeye çalışacağım. Mozaikleri de olabildiğince anlatmaya çalışacağız. Camiye gitme girişimimizde ilk denememiz başarısız oldu. Çünkü gördüğünüz üzere bu merdivenler bir yere çıkmıyor. Burada kesiliyor garip bir şekilde. Kariye Parkı'ndayız. Birazdan etraftan dolanıp camiye gideceğiz. Ve kiliseyle alakalı, günümüzdeki camiyle alakalı bilgileri size aktaracağız. Arkamdaki Kariye Camii'nin, yani bir zamanlarki kilisenin size mükemmel bir mozaik şöleni sunduğundan bahsetmiştim. İçeri girmeden önce kısaca kilisenin tarihiyle alakalı bir bilgi vereyim. Hani nasıl ki yabancılara Ayasofya ve Topkapı gibi İstanbul'u tanıtan bir unsur kendisi. O kadar önemli. Biz de tarihine kısa bir bakalım. Kilise yaklaşık 1600 yıl önce Konstantin dönemlerinde ilk olarak buraya yapıldı. Ama kilisenin yapıldığı dönem günümüzde bildiğiniz surlar tarihi yarımadanın biraz daha iç kısmında yer alıyordu ve bu kilise surların dışına yapılmış oldu. Bir manastırın parçası olarak orman içinde. Dolayısıyla ilk adı Kora'ydı. Kora kırsal alan demek ve bulunduğu konumla bağdaştığı için de gayet mantıklı. Ama ileriki yıllarda Theodosius surları dışarı aldığında, şehri genişlettiğinde o kilise de dolayısıyla surların içinde kalmış oldu. Artık kırsal alan kısmı geçerli değildi ama ismi değişmeden günümüze kadar geldi. Tabii kilise tarih içinde defalarca yıkıldı ve yeniden yapıldı. Şu an gördüğümüz son halini içindeki mozaikleriyle beraber 14. yüzyılın başında Theodoros Metokites adında bir adam verdi. Bu adam zeki bir adam ve çok yetenekli. Kendisi içerideki mozaikleri kronolojik olarak öyle bir organize etmiş ki bize Meryem ve İsa'nın hayatıyla alakalı mükemmel bir bilgi akışı sunuyor. Biz de şimdi onu gidip göreceğiz. Ve Metokites'in de aslında bir narsist olduğunu daha girmeden kiliseye belirteyim. Çünkü kendisi İsa'nın olduğu bir panoya kendi resmini koydu. Üstelik bu yaptığı kiliseye ek bir şapel ekleterek kendini de yine buraya gömdürmüştü hayatının sonunda.
Size Theodoros Metokites'ten bahsettim. Kendisi 14. yüzyılda bu kiliseye ve içerisinde gördüğümüz mozaiklere son halini veren kilisenin son banisiydi. Ve dönemin imparatoruna kendisini sevdirdiği için ona bu ayrıcalık tanınmıştı. Bunun dışında Osmanlı şehri fethettiğinde Fatih ilk burayı camiye çevirmedi. Kendisinin oğlu 2. Beyazıt 1511 yılında o burayı camiye çevirdi. Ve 1948 yılına kadar da 400'den fazla sene boyunca bu bir cami olarak hizmetine devam etti. Arkasından 2020 yılına geldiğimizde 1948 ile 2020 yılı arasında müze olarak faaliyet gösterdi ve sonrasında yeniden restorasyona alınarak 4 senenin sonunda daha geçtiğimiz günlerde açılarak yeniden camiye çevrildi. Şimdi içerisine girip bir bakacağız. Kilisenin merkezi kısmına geçmeden önce kendinizi dış koridorda buluyorsunuz ve kafanızı kaldırıp yukarı baktığınızda sizi bir mozaik şöleni direkt karşılıyor. İç koridora geçtiğinizde de bu şölen aynen devam ediyor. Kilisenin iç koridoru yani iç narteksi Meryem'in hikayelerini konu alıyor. Meryem'in doğumundan başlayarak kendisine İsa'nın müjdelenmesine kadar ki geçen süreyi konu alıyor. Ve dış koridorda da İsa'nın hayat hikayeleriyle devam ediyor bu mozaik örgüsü. Biz bugün size yalnızca iç narteksteki Meryem'in hayat hikayesini anlatabileceğiz ve bir takım önemli mozaiklerden bahsetmeye çalışacağım. Başka bir gün geldiğimde de dış narteksten devam edeceğim ve İsa'nın hikayelerini anlatacağım. İç koridora girip sola döndüğünüzde en uç kısma kadar gitmeniz gerekiyor. Burası Meryem'in hayat hikayesinin başladığı nokta. En uca gidip kafanızı yukarı kaldırıp sağdaki ilk panoya bakınız. Burada sol tarafta kırmızı pelerin içinde Meryem'in annesi Anna ile sağ tarafta çalıların içinde Meryem'in babası Joakim'i görüyorsunuz. Bu ikisinin çocukları olmuyor bir türlü. Meryem daha dünyada yok ve Joakim ormana gidip çalıların içinde görüyorsunuz. Tanrı'ya dua eder, yalvarır yakarır. Bir çocuğum olursa onu Tanrı'ya adayacağım, onu tapınağa vereceğim der. Ve gelin görün ki solda annesi Anna bir melek tarafından müjdelenir. Meryem dünyaya gelecektir. Ve sağ tarafta bu haberi alan ailenin mutluluğunu görüyorsunuz. Anna ile Joakim birbirlerine sarılıyorlar. Duvarları okumaya devam ettiğimizde Meryem'in doğum sahnesini görüyorsunuz. İşte burası. Sol tarafta yatakta annesi Anna yatıyor. Doğum yapmış yeni. Meryem dünyaya gelmiş. Ve sağ tarafa yakınlaştığımızda Meryem'in çıplak bir şekilde bir kadının elinde durduğunu görüyorsunuz. Onun banyosunu hazırlıyorlar ve resimde gördüğünüz tek erkek arka kapıdan böyle çekimser bir tavırla bakan Joakim. Sağ tarafta kaldı şu anda. Meryem'in babası yani. İçeri girsem mi girmesem mi diye düşünüyor kendisi. Ve bu kısımda da bir tane kadının Meryem'in beşiğini hazırladığını görüyorsunuz.
Tekrardan Joakim'in bulunduğu tarafa doğru döndük ve bu mozaik pano da burada bitti. Bunun hemen sağ tarafında çocuk Meryem hizmetçi tarafından yürütülüyor. Annesine doğru, sağ tarafta gördüğünüz Anna'ya doğru ilk adımlarını atıyor. Ve hizmetçi kadının üzerinde kendi pelerinin bir hale şeklinde uçuştuğunu görüyorsunuz rüzgarda. Bu ilginç bir sembolizm çünkü genelde Hristiyanlarda kutsal kişilerin üzerine bu şekilde hale çiziliyor. Ve hikaye örgüsü artık tam tepedeki tonozda devam ediyor. Bu kısımda Anna ile Joakim'in kızları Meryem'i tapınak rahibine bıraktığı sahneyi görüyorsunuz. Onu Zekeriya'ya emanet ediyorlar. Çünkü hatırlıyorsanız söz vermişlerdi. Eğer ki çocuklarımız olursa onu tapınağa vereceğiz. Tanrı'ya hizmet edecek demişlerdi. İşte bu kısımda da kızlar, tapınaktaki diğer bakire kızlar Meryem'i selamlıyor. Ona hoş geldin diyorlar. Bu noktada şunu hatırlatmamda fayda var. Burası bir Yahudi tapınağı çünkü henüz İsa dünyaya gelmemiş. Meryem bile daha çocuk, Hristiyanlık ortada yok. Bu insanlar Yahudi. İsa da ileriki yıllarda dünyaya geldiğinde Yahudilerin kurtarıcısı olacak. Onların yol göstericisi olacak. Hikaye örgüsüne karşı duvarda devam ediyoruz. Bu noktada 7 tane bakire kızı görüyorsunuz. Solda 3 tane tapınak rahibi bu kızlara birer yün uzatıyor ve onlardan tapınağa birer örtü dikmelerini isteyecekler. Tam şu an yün alma sırası Meryem'e gelmiş ve rahibin elinden Meryem mor bir yün alıyor. Mor rengi ikinci bir sembolizm getiriyor burada. Çünkü Bizans'ta yalnızca imparatorların kullanabildiği asil bir renk mor rengi. Artık tapınaktaki kızların her biri ergenlik çağına ulaşmış ve rahipler tarafından evlendirilmişler. Geriye tapınakta bir tek Meryem kalıyor. Çünkü zamanında yemin etmişti sonsuza kadar bakire kalacağına. Ve başrahip Zekeriya ne yapsam ne etsem diye düşünürken birden köyün bütün dul adamlarını toplayıp Meryem'e en uygun olan eşi seçmeye karar veriyor. Çünkü dul adamın çocuk yapmak gibi bir derdi olmayacağını biliyor ve Meryem'i ancak böyle bir kişiye emanet edebilir. Hepsinden birer asa getirmelerini istiyor ve getirdikleri bütün asaları o dul adamların Meryem'in önüne koyuyor. İçlerinden mucize gerçekleştiren asanın sahibi Meryem'le evlenmeye hak kazanacak. Ve dikkatli bakarsanız baştan dördüncü asanın yeşerdiğini görürsünüz ucunun. Çiçek açmış ve o asanın sahibi işte Yusuf. Hemen sağ tarafta onun olduğu bir resim göze çarpıyor. En önde Yusuf var ve sol tarafta Zekeriya biraz sahiplenici bir tavırla Meryem'i Yusuf'a emanet edecek ama ona iyi bak der gibi bir izlenim veriyor. Koruyucu bir tavır sergiliyor. Yusuf'un oğlu var ve dolayısıyla Meryem'den çocuk yapmak gibi bir amacı da olmayacak.
Hikayeyi sağ tarafa doğru okumaya devam ettiğimizde ortada Yusuf'u, önünde Yusuf'un oğlunu ve en solda da arkada maviler içinde Meryem'i görüyorsunuz. Yusuf arkaya şöyle bir dönüp bakıyor. Acaba Meryem onunla beraber geliyor mu diye kontrol ediyor ve evlerine doğru yola devam ediyorlar. Ve evlerine ulaşıyorlar. Yusuf ve oğlu marangoz. Bir iş almışlar ve çıkmaya hazırlanıyorlar evden. Ama Meryem ilk defa yalnız kalacak hayatında ve biraz korkuyor açıkçası. Onları uğurluyor ama tedirgin bir tavır sergiliyor. Meryem'in mozaik örgüsünün son hikayesine geçiyoruz. Meryem burada bir kuyu başında duruyor. Sağ üstte bir melek geliyor ve ona Tanrı'nın oğlunu doğuracağını müjdeliyor. İsa'nın müjdesini işte tam burada veriyor. Meryem şaşırıyor ama melek ona İsa'yı koruyup kollaması gerektiğini söylüyor. Çocuk Yusuf'tan değil, Tanrı'dan. Artık bu noktada hikaye dış koridorda devam edecek ve İsa'nın hayatını anlatacak. Burada Metokites'in olay örgüsünü dizerken vurguladığı son bir ince nüans var. Tam Meryem'e melek tarafından İsa'nın müjdelendiği sahnenin karşısında ilk sahne yer alıyor. Ve o da neydi? Anna'ya, yani Meryem'in annesine Meryem'in müjdelenme sahnesiydi. Son olarak karşılıklı görüyorsunuz ikisini de. Kilisenin bir de Metokites tarafından sonradan eklenmiş işte bu ikinci yan koridoru var. Tam karşınızda gördüğünüz. Burasının adı Paraklesyon ve şapel olarak kullanılmış. Metokites de öldükten sonra kendini buraya gömdürmüş. Buranın içerisindekiler iç ve dış narteksin aksine mozaik değildir, fresktir. Fresko taze demek ve boya tazeyken bu resimler yapılıp kurumaya bırakıldığı için işte bu isim verilir. Mozaikler de küçük küçük cam parçalarının puzzle gibi birleştirilmesiyle oluşuyordu. Şimdi bu freskleri tek tek konuşalım. Karşıda baş köşede diriliş sahnesini görüyorsunuz. İsa cennetin kapılarını kırmış ve Adem'le Havva'yı mezarlarından yanına çekiyor. Sol tarafta Adem'i, sağ tarafta Havva'yı görüyorsunuz. Adem'in arkasında soldaki kişiler sırasıyla Vaftizci Yahya, Davut, Süleyman böyle devam ediyor. Hemen birkaç adım geri çekildiğimizde üst tarafta bu sefer İsa'nın yargı sahnesini görüyorsunuz. Bütün insanlar etrafta toplanmış, ortada İsa, solda annesi Meryem, sağda Vaftizci Yahya ve insanları yargılayacak. Meryem'le Yahya da insanlara merhamet etmesi için İsa'ya yalvaracak. İsa da cennet ve cehenneme girecek olan insanlara tek tek karar verecek.
Biraz yukarı baktığınızda bir tane meleğin ters bir şekilde durup içinde ay ve güneş olan bir kumaşı vurduğunu görüyorsunuz. Artık zaman diye bir şey yok. Artık sonsuzluk var. Daha sonra aşağı bakıp İsa'nın altına baktığınızda burada bir terazi görüyorsunuz. İnsanların tek tek iyilikleri ve kötülükleri tartılıyor. İyilikleri baskın gelirse cennete gidiyorlar ve sol tarafta bu mozaikleri yapan adam Metokites kendini koymuş. İyilikleri baskın gelmiş gördüğünüz gibi ve cennete gidecek. Bunu garanti altına almak istemiş yaptığı bu freskle. Daha sonra sol tarafa baktığınızda cennetle müjdelenen insanların tek tek birbirlerini çiğneyerek cennete girmeye çalıştığını görüyorsunuz. Ve cennetin kapısının koruyucu meleği Kerubin. Dört kanatlı melektir bunlar. Onun hemen bir solundaki sahne de üzerinde konuşulmaya hak ediyor. Burada cennete ulaşan bir merdiven görüyorsunuz ve Yusuf'u görüyorsunuz. Yusuf uyuyor. Meryem'in eşiydi hatırlıyorsanız ki. İnsanlar yine birbirini çiğniyor cennete tırmanmak için. Burada ilginç olan kısım bu freskin tam altında Metokites'in mezarı var. Ve kendisi cennete tırmanan merdivenin altına gömdürmüş kendini. Yani zaten kendisinin cennetle müjdelendiğini de düşünürsek, yaptıkları iyilikler ağır gelmişti çünkü terazide. Hemen mezarından çıkar çıkmaz cennete ulaşmayı ikinci kez garanti altına almış oluyor. Burası kilisenin merkezi kısmıydı. Yani kubbenin altı, Naos'ta denir. Hemen önümde bir perde görüyorsunuz, kamufle edilmiş. Bugün burası camiye dönüştürüldüğü için o perde bir mozaiği kapatıyor. Arkasında onun bir mozaik var. İşte karşınızda duruyor mozaik. İsa elinde bir kitap tutuyor ve kitapta yazan yazı şu. Ey yükü ağır olanlar, yorgunlar, bana gelin. Ben size huzur vereceğim. Huzur bulacaksınız. Bununla beraber bu mozaiğin tam karşı tarafında, yani simetrisinde de ikinci bir mozaik var. Ve tabii ki bu da perdeyle kapatılmış bugün. Ama kapatılmasaydı işte karşınızda bu mozaiği görecektiniz. Hodogetria Meryem. Hodogetria yol gösterici demek ve kucağındaki İsa'ya bakıyor. Sanki bakmanız gereken kişi ben değilim, o, siz ona bakın der gibi bebek İsa'yı işaret ediyor. Ve bebek İsa'nın da yüzündeki tavrı görüyorsunuz. Son derece ciddi ve bilge bir tavırla Meryem'e bakıyor. Zaten İncil'den de hatırlarsınız, İsa daha 12 yaşında Yahudi tapınağında rahiplere vaaz veriyordu. Onlara akıl veriyordu.